Çabasını göremediğiniz hiç kimsenin samimiyetine inanmayın. Esas olan hissettirmektir. Her bildiğini söyleme, her söylediğini bil. Yavaş gitmekten korkma, öylece durmaktan kork. Uygulamaya koymadıkça hiçbir bilginin değeri yoktur. Hiçbir çiçek ne kadar güzel koktuğunu kanıtlamak için dalından kopmaz. Kendinizi göstermek için özünüzden kopmayın. Bırakın var olduğunuz yerde bilsinler değerinizi. Koparsanız solarsınız. Çocuklar ırk ve din bilmezler. İnsan ayrımı yapmazlar. Ölçütleri sevgidir. Nefreti büyüklerden öğrenirler. İnsan beyni değirmen taşına benzer. İçine yeni bir şeyler atmazsanız kendi kendini öğütür durur. Kendisiyle uyum içinde yaşayan evrenle uyum içinde yaşar. Hayatından aniden çıkan insanlar için üzülme. Zaten çürük meyve dalından tez ayrılır. Kazanmak istiyorsan önce çalış. Hürmet görmek istiyorsan önce hürmet et. Sevilmek istiyorsan önce sevmeyi öğren.